Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. A101'in YouTube kanalında yeni bir seriye başlıyoruz. Tek tencere, tek tepsi yemekleri. Önümüzdeki günlerde hepsi birbirinden pratik ve lezzetli tarifler yapacağız. Bugünkü tarifimizde tavuk kıymasından peynir de katacağımız muhteşem soslu bir köfte. Tavuk kıyması ister göğüsten ister buttan olsun, içine koyacağımız baharatlar, soğan ve sarımsak kullanarak onu çok daha lezzetli hale getirebiliriz. Ben de önce soğanı rendeleyeceğim, sarımsağı ezip karıştırma kabıma aktaracağım. Orta boy 1 adet soğan, 5 diş de sarımsağı ezip içine ekledim. Bu köfte bol sarımsaklı çok daha güzel oluyor. Soğan sarımsağın yanına biraz ince ince kıyılmış maydanoz, bir limonun kabuğunun da rendesini ekleyeceğim. Bol sarımsak ekledik. Limon kabuğu güzel bir aroma verecek. Üstüne üstlük daha da lezzetlendirmek için şimdi bu süzme peynirden elimle ufalayıp yaklaşık yarım bardak kadar ekleyeceğim. Bunun yanı sıra yarım bardak kadar da ekmek kırıntısı, galeta unu, hatta hiçbir şey yoksa çıtır pane harcı da ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ekmek kırıntısıyla köfte daha da güzel kıvamlı oluyor. Köftenin lezzetini tamamlamak için de biraz tuz ekleyeceğim. Taze çekilmiş karabiber ekleyeceğim. Biraz da kekik ekleyeceğim. Çok fazla baharat eklemiyorum çünkü sosu da çeşnili olacak. Ve yine tüm malzemeleri bağlamak için bir tane de yumurta kıracağım. Ardından bu harç malzemelerin hepsini iyice karıştıracağım. Üzerine kıymayı ekleyeceğim. Bu tarifin en önemli püf noktasına geldik. Normalde köfte hazırlarken kıymayı en alta koyup üzerine tek tek ekleyeceğiniz baharatları, yumurtayı, ekmeği koyar güzelce bir yoğurursunuz. Ama tavuk kıymasıyla bunu o şekilde yaparsanız köfteniz çok sert olur. O yüzden ben ilk önce harcı hazırlayıp karıştırdım. Üstüne kıymayı koydum. Şimdi bunu sadece malzemeler bir araya gelecek kadar karıştıracağım. Öyle yoğurma hareketi yok. Hatta kaşık kullanarak karıştıracağım. Ardından top top köfteler haline getirmeye başlayacağım.
Bu tariften toplam 18 tane orta boy köfte çıkıyor. Yarısını top haline getirdim. Yarısını da buzluğa kaldırmak üzere yine A101'den aldığım kabın içine koydum. Şimdi hazırladığım köfteleri tavada azıcık sıvı yağ ekleyerek güzelce pişireceğim. Köfteleri çevire çevire pişirdik. Her yanını güzelce kızarttık. En başta size ne söz vermiştim? Bu tarifleri hazırlarken tek tencere veya tek tepsi kullanacağım demiştim. Elimdeki tavayla sos yapmaya aynen devam ediyorum. Bu tavayı temizlemeden içine 1-2 kaşık tereyağı ekleyeceğim. Tuzlu tereyağı kullanıyorum bu sefer. 1 kaşık da un ekleyeceğim. Hatta 2 diş ezilmiş sarımsağı da en baştan ekleyip güzelce kavuracağım. Unu ve sarımsağı tereyağıyla birlikte güzelce kavurduk. Tencerenin dibinde kalan tavuk parçaları da bunun içinde lezzet katacak. Şimdi buna 1,5 bardak kadar tavuk suyu veya tavuk bulyonlu su ekleyebilirsiniz. Elinizde hangisi varsa her ikisi de iş görüyor. Bulyonlu suyu da ekledikten sonra bunu yaklaşık 3 dakika kadar pişireceğim. Pişerken bir yandan 2 yumurta sarısını yarım limonun suyuyla birlikte bir kasede güzelce çırpıp ılıştırarak, aniden değil, tavadan biraz limonlu karışımın içine alıp karıştırıp geri koyarak azar azar onu da yedireceğim. Bir tür terbiye yapacağım. İyice koyu kıvamlı olacak. Terbiyeyi de koyduktan sonra bir miktar daha pişireceğim. O arada da tadına bakıp içine tuz ve karabiber ekleyeceğim. Köftelerin ekşili, baharatlı, krema kıvamındaki nefis sosu hazır. Artık bu noktadan sonra köfteleri tavanın içine ekleyip biraz daha pişirebiliriz. Hem de o arada soğuyan köfteler de ısınmış olur. Ancak bu lezzeti daha da arttıracak bir fikrim var. Bu ekşiyle birlikte güzel böyle bu ekşi acaba oradan mı geliyor diye düşündürecek bir şey ekleyeceğim. Çekirdeği çıkarılmış yeşil zeytinleri biraz doğrayıp köftelerin yanına serpiştireceğim. Ardından köftelerimiz sunuma hazır olacak.
Tek bir tava kullanarak son derece pratik ama pratik olduğundan kat be kat lezzetli bir köfte hazırladık. Ekşili, krema kıvamında, baharatlı, zeytinli sosunu da köfteyi pişirdiğimiz tavada hazırladık. Siz de videomuzu beğendiyseniz videonun altındaki beğen işaretine basın. Tarifle ilgili bir yorumunuz varsa, değiştirmek istediğiniz öneriniz olan yerler varsa aşağıya yorum kısmına bekliyoruz. A101'in YouTube kanalına tek tencere, tek tava, tek tepsi kullanarak yapacağımız tarifler gelmeye devam edecek. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.